Merhaba arkadaşlar, bugün benimle birlikte troll oyunlarına başlayacağız. Troll oyunlarına e, burada gördüğünüz gibi buradan ulaşabilirsiniz. Ve başlayalım troll oyunumuza. Bir saniye, bir kayıtta bir sıkıntı oldu. Uf. Özür dilerim arkadaşlar. Yani ilk kayıtlarımızdan olduğu için biraz zor oluyor. Bakalım şimdi bu neymiş? Tövbe estağfurullah, bu ne ya? Bu ne? <laughs> Allah'ın trolleri. Bu ne şimdi? Allah yardım. Arkadaşlar troller. Allah'ın trolleri. Peki bu neymiş? Geçiyor. Ne yapıyor? Allah'ın trolleri ya. Arkadaşlar trollük kurbanı olacağız bu gidişle ya. Şuna bakın. Allah'ım. Ne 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 bir daha bakacağım. Aa, aa, aa. İğrenç. Mideniz bulanan var mı? Oh my God. Uh-oh. Kredi kartını arkadaşlar işte kredi kartının sonuyla olanlar. Eşleriniz asla kredi kartını vermeyin. Size tavsiyem biraz daha şunu söyleyeyim. Bu neymiş? Panda geldi. Çok tatlı oldular. Tamam, ne yapıyorlar? Balon vardı. Balon ne yapacak? Aldı. Güzel. Görüşürüz. <laughs> Pis troller. Geber.
Video mu izliyorsun?
Allah'ın trolleri.
Hı? Video mu izliyorsun?
Tamam ya. Bakalım arkadaşlar ne yapacak? Ha, erkeğinki sınırlı. Allah'ın vahşisi. Vahşi. Allah'ım. Ya Rabbim.
Bu. Bu ne? Ne yapıyor şimdi bu? Bomba at içeri. <laughs> Kal orada, çıkama bir daha inşallah. Bu sefer neyi deneyelim? Bunu deneyelim. Oh ah vur vur vur. Allah'ım psikopatı manyak. Geldi. <laughs> Arkadan sıktılar aslında. Allah'ım trolleri ya. Peki bu ne? Boks eldivenleri mi? Oh, mantıklıymış kadının yaptığı. Hmm, ağlı. Aa. Bu neydi şimdi? Bir daha bakalım. Boks eldivenlerini açtı. Ne yaptı? Hmm, vurdu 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 vurdu. Şimdi geçti. Aa, Allah'ın pis trolleri. İnsanı hayattan soğuttular ya. Bu ne? Vay! Aa, bu ölmü. Tamam, bunu da açtık. Bunu açtık mı biz? Açmadık. Bu ne? <laughs> Troll pislikler. Ne güzel trollce yaşıyorduk ya, değil mi arkadaşlar? Haklı değil miyim? Trolldük ya böyle. Ne güzel trolldük. Bunu da açtık. Bunu da açtık. Bunu açmadık. Ne oldu az önce, gördünüz mü? <laughs> Az önce lag'ı gördünüz mü arkadaşlar? Bir dakika. Bir dakika, bir daha o izleme şansımız var mı? Bakın. Trollükte hata buldum. Kafası kopmuş bakın. Hatayı gördünüz mü? Gördünüz mü? Gördünüz değil mi?
Allah'ın trolü. Pislik. Hatayı gördünüz mü umarım oyundaki? Hemen devam edelim. Şunu biraz daha kısayım. Bunu çektik, bunu yaptık, bunu da yaptık, bunu yaptık, bunu yapmadık. Ne verdi? Vaa, çok tatlı. Açtı. İşte troll dediğim budur abi. Allah'ın trolü. Ayakkabı nedir? Ha, buna bakmışız. Pis. Topuklu ayakkabı. Ne olacak? Ayakkabıyı çıkarttı. Bunu da çıkarttı. Şimdi ne yapacak? Ne yaptı? Ah, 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 ay. Ah, ah, gördünüz mü? Günah, günah. <laughs> Allah'ım pisliklere. Bu neydi? Güzelmiş. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsini tek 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 yaptık. Umarım serimizi beğenmişsinizdir. Görüşürüz.